Tüm dünya. Phillip Capital sunar.
Stüdyo New York'la devam ediyoruz. Arjantin'in yeni devlet başkanı Javier Milei yerel para birimi peso yerine doları kullanmayı öneriyordu. Size dün aktarmıştık. Peki uzmanlara göre Arjantin'in böyle bir kaynağı var mı? Uzmanlar olmadığını savunuyor. Geçmiş denemeler de pek umut vermiyor.
Yıllardır ekonomik krizlerle boğuşan Arjantin'de yeni seçilen devlet başkanı Javier Milei oldu. Aşırı sağcı Milei'nin seçim vaatlerinden biri sürekli değer kaybeden yerel para birimi pesoyu kaldırmak ve onun yerine Amerikan dolarının geçtiği bir sistem inşa etmek. Fakat bazı uzmanlar bunun çare olmayacağını düşünüyor. Kimi ekonomistler Arjantin'in dolarizasyona geçmek için yeterli doları olmadığı görüşünde. Amerikalı ekonomist Daniel Raisbeck, dolarizasyon kesin çözüm değil, yeterli bir ekonomik büyüme veya mali disiplini garanti etmiyor demekte. Arjantin daha önce böylesine bir dolarizasyon planını denemedi ancak hiperenflasyonu çözmek için bin dokuz yüz doksan birden iki bin ikiye kadar pesoyu Amerikan dolarına sabitledi. Plan çözüm üretmedi ve Arjantin'de meşhur market yağmalarının olduğu dönem ortaya çıktı. Ekonomist Mark Sobel, Arjantin bu süreçte dış açığını finanse edemedi ve pazara erişimini kaybetti. Faizler sürdürülemez bir şekilde yükseldi. Ekonomik ve sosyal bir çöküş oldu değerlendirmesinde bulundu. Arjantin'de yıllık enflasyon yüzde yüz kırk seviyesinde. Ülkenin I M F'ye kırk altı milyar dolar borcu var. Geçmiş yıllarda Peru ve Uruguay gibi Latin Amerika ülkeleri yerel para birimlerinin yanında doları da kullanmıştı. Bu ülkelerde A T M'lerden dolar çekilebiliyor, kira ödemeleri ve mülk satın almaları dolarla yapılabiliyordu. Ancak bu sistemle ekonomilerinde kalıcı bir çözüm olduğunu söylemek güç.
Ekonomist Serhat Latifoğlu'yla sohbetimize başlayalım. Serhat Bey merhaba, hoş geldiniz.
Merhaba Harika Hanım, hoş bulduk. İyi yayınlar.
Çok teşekkürler. Şimdi Stüdyo New York olmasından mütevellit sözü biz de Amerika'dan açalım isterseniz. Ee, geçtiğimiz haftalarda istihdam piyasasında ciddi bozulma emareleri gördük. Haftalık işsizlik maaşı başvuruları olsun, tarım dışı istihdam olsun. Ee, güçlü giden ve Fed'e de daha fazla faiz artırımı yapmak için alan sağlayan istihdam piyasası bir yeşil, kırmızı ışık yaktı gibi görünüyor. Öte yandan enflasyon verisini karşıladık. Orada da bir yumuşama söz konusuydu. Tüm bunları topladığımızda artık piyasalardaki Fed baskısı hafifledi mi? Artışların sonuna gelindi mi sizce? Size soralım.
Evet Harika Hanım, şimdi e, tabii e, piyasalardaki tepkiden bunu anlıyoruz. Yani Fed'in bundan sonra faiz arttırmayacağı beklentisi satın alınmaya başladı hızlı bir şekilde. E, geçen sefer hatırlarsanız daha önceki bu tip sinyaller geldiğinde e, sadece hisse senedi piyasası olumlu tepki verirdi. Ama bu sefer tahvil piyasasında da çok e, güçlü, olumlu bir tepki oluştu. E, tabii bu e, geçici bir süreç. Çünkü e, Fed'in metinlerinde, yani hem Powell'ın hem de diğer Fed yöneticilerinin e, ifadelerinde şu var. E, evet, e, daha güvercin bir duruş var ancak her zaman bir yeni bir faiz artışına e, bir açık kapı bırakıyor. Şunu ifade ediyorlar, diyorlar ki gelecek olan verilere göre biz e, tavrımızı yeniden e, belirleyebiliriz, gözden geçirebiliriz politikamızı. Ama genel olarak piyasalar e, olumlu karşıladılar. E, hatta e, gelecek Mart'tan itibaren, Nisan'dan itibaren bir faiz indirim beklentisi içerisinde olanlar bile var. yüzde kırk oranında, piyasanın e, toplamının yüzde kırkı oranında böyle bir beklenti var. E, ama genel olarak konsensüs e, Haziran'dan itibaren gelecek yıl e, bir faiz art indirim e, sürecine başlayabileceği yönünde. E, sırayla da olabilir, yavaş yavaş da olabilir, daha hızlı da olabilir. Bu konuda da yorumlar yapılıyor. Ama genel anlamda gelecek yılın daha genişlemeci, yani sıkılaştırıcı, sıkılaştırmadan vazgeçen ve genişlemeci bir politikaya dönüşün e, yeniden e, olacağı beklentisi var. Burada aslına bakarsanız haklılık payı şu anlamda var. Bildiğiniz gibi gelecek yıl Amerika'da bir seçim var. Kritik bir seçim. E, her ne kadar e, Trump çok önde, açık ara önde görünüyor olsa da e, Joe Biden, yani demokratlar burada e, hani genişlemeci politikaya geçerek olası bir resesyondan da kaçınmak da istiyorlar. Yani burada tabii ki bu politik bir hamle yapma e, çabası da var. Bunu göz ardı etmemiz, etmememiz lazım. Dolayısıyla da e, bu piyasanın beklentisi aslına bakarsanız haklı bir beklenti. E, teknik olarak baktığımız zaman, ekonomik anlamda baktığımız zaman tabii ki e, bir resesyon ihtimali de var. Yani bu e, bu yıl gerçekleşmedi. Bildiğiniz gibi e, bu yılın başında Eylül'de olacağına dair bir beklenti vardı ama bunu e, bu gerçekleşmedi. Hani yumuşak bir şekilde e, gelecek yıla geri geçiş yapıyoruz. E, her ne kadar imalat sanayinde kötü sinyaller e, olsa da Amerikan ekonomisinde, e, diğer tarafta, yani işte tüketim hizmetler tarafında e, yüksek bir tüketim var. Hizmetler tarafında hala güçlü bir duruş var. Tabii hizmetler sektöründe bu kadar güçlü duruşun sebebi de kamunun harcamalarının yüksek olması. Yani bu e, etkenlerden ötürü şimdilik bir resesyon görünmüyor kısa vadede ama e, gelecek yılın ilk çeyreğinde böyle bir ihtimal hala var bana kalırsa. Çünkü finansal tarafta e, sorunlar hala çözülmedi. Bu hala hala altında duruyor. Fed ciddi anlamda destekler sağladı. Evet, e, rasyoları düzeltti, banka rasyolarını, ama hisse senedi piyasasında S and P endeksine baktığımız zaman bankaların gerçekten çok düşük seviyelerde e, fiyatlandığını görüyoruz.
E, dolayısıyla toparlarsak gelecek e, yıl içerisinde politik sebeplerle, gerek politik sebeplerle ben e, burada Fed'e e, bir baskı olacağını e, değerlendiriyorum. E, çünkü resesyonu e, zaten Biden kötü durumda. Belki bu anlamda resesyondan kaçınarak, bir genişleme sağlayarak, daha olumlu bir ekonomik görünüm sağlayarak seçime girmek isteyebilir diye düşünüyorum.
Ee, peki önümüzdeki süreçte e, enerji maliyetleri, merkez bankaları artık enflasyonla mücadelede tamam önemli bir kısmı artık geride bıraktık deyip biraz rahatlamışken enerji maliyetleri devreye ve denkleme nasıl girebilir sizce? Şimdi pazar günü de OPEC Plus toplantısını takip edeceğiz. Öte yandan dünyanın çeşitli bölgelerinde jeopolitik gerilimler devam ediyor ve birçoğu da doğrudan emtia piyasası üzerinde etkili oluyor.
Tabii. Tabii, tabii. Şimdi şöyle söyleyeyim Harika Hanım, e, petrol piyasasında az önce siz de e, ifade ettiniz, e, çok sert hareketler var. Yani bu öncelikle jeopolitik risklerden ötürü. İkincisi de evet, gelecek yıldan itibaren dünya ekonomisinde bir daralma bekleniyor. Yani bu yılki kadar veya önceki yıllardaki kadar büyük bir talep olmayacak petrole. Ama öte yandan da sizin de ifade ettiğiniz gibi e, bir e, yani üretimde bir daralma olacak. Yani petrol üretimi yavaşlatılacak. Burada bir e, bu çok net. Yani bu, bu seferki toplantıda yeni bir e, daraltma bekle, bekleniyor büyük ihtimalle. E, şimdi bu da e, tabii ki petrol kontratlarında bir istikrarsızlığa ve enerji maliyetlerinde yeniden yükselme riskine sebep oluyor. Şimdi iki tane temel faktörümüz var burada. Ve bunlar gelecek yıl e, büyük ihtimalle e, sizin de ifade ettiğiniz gibi enflasyonu olumsuz yönde etkileyen faktörler olacak. Şimdi burada tabii e, genel olarak piyasalar şunu satın aldı. Bunun özellikle altını çizeyim. E, manşet enflasyonun düşmesinde hem e, özellikle Amerika'da, Avrupa'da çok fazla bir beklendiği kadar düşüş olmadı ama Amerika'da e, bu kadar düşüş olmasında enerji maliyetlerindeki düşüşün çok büyük bir etkin e, etken olduğunu göz ardı etmememiz lazım. Dolayısıyla da burada yeniden başlayacak olan bir e, yükseliş enflasyon hedeflerini şaşırtacak ve bu sefer de e, tabii ki e, hesaplar tamamen değişecek. Yani Powell e, söylediği, ifade ettiği, açık kapı bıraktığı faiz artışlarına yeniden başlamayı gözden geçirebilir, yeniden başlayabilir. Dolayısıyla da bu da e, bütün dengeleri, yani finansal piyasaları alt üst eder. Yani bu sefer e, tam tersi beklentiler satın alınmaya başlar, faiz indirim beklentileri e, geri bırakılır. Yani bu sefer faiz artış beklentileri satın alınmaya başlar ve piyasalar alt üst olur. E, zaten aslına bakarsanız az önce söylediğim gibi Amerikan ekonomisinde aslında çok sağlıklı bir durum söz konusu değil. Yani imalat sektörü bu kadar düşmüşken, işte hizmetler sektöründe ağırlıklı kamunun ağırlığı bu kadar varken bir de istihdam piyasasında geçici işlerde çok büyük bir patlama var. Yani sürekli işlerden değil, part-time işlerin oranı çok yüksek. Bunu da göz ardı etmememiz lazım.
Yani enerji maliyetleri bir risk olarak önümüzdeki yıl e, ciddi anlamda duruyor. Çünkü jeopolitik riskler artmaya devam edecek, azalmayacak. Artmaya devam edecek. Yani Ukrayna ile ilgili yeniden bir süreç başlayabilir. E, işte e, hatta daha doğrusu Asya'da yeni bir çatışma riski hala var. Orta Doğu zaten e, hani kolay kolay çözülmeyecek gibi.
Evet.
Yani o süreç gelecek yıl canlı kalmaya devam edecek. Bu da petrol fiyatlarını e, önemli oranda etkileyecek yukarı yönde. E, sadece sizin de ifade ettiğiniz gibi petrol değil, bütün emtialarda e, bir artışa sebep olabilir. Şöyle bir şey de şöyle kısaca onu da o notu da ileteyim. E, bir e, hisse senedi endeksleri ile e, emtia endeksleri e, arasında bir grafik vardır. Çok kullanılır bu. E, uluslararası yatırım fonlarının kullandığı bir e, geti, e, eğridir, grafiktir. Bu grafikte şu anda en dip noktalardayız ve buradan bir yavaş yavaş bir çıkış başlamış.
Evet.
Yani bu şu anlama geliyor. Şu anda emtialar çok ucuz seviyelerde ama buralardan fonlar alımlar yapmaya başladılar. Bunun ilk sinyallerini kakao, portakal suyu, e, işte e, yavaş yavaş doğalgaz.
Paladyum.
Yani bunlar çok e, şeye gelmiyor, gündeme gelmiyor. Buralarda uranyum mesela, uranyumda çok ciddi bir sıçrama var. Yani bunlar çok bilinen piyasalar değil ama bu bir işarettir.
Evet.
Bunlar öncü göstergelerdir. Yavaş yavaş emtialarda gelecek yıl doların da düşmeye başlamasıyla birlikte yükseliş başlar ve bu da tabii ki enflasyon hedeflerinde şaşmaya ve faiz politikasını gözden geçirmeye neden olabilir.
Çok teşekkür ediyorum kıymetli görüşlerinizi bizimle paylaştığınız için Ekonomist Serhat Latifoğlu.
Rica ederim, harika.
Programımızı da böylece burada noktalıyoruz efendim. Yarın tekrar aynı saatte görüşebilmek dileğiyle.
Tek platform, tüm dünya. Phillip Capital sundu.